Şekilde düşey kesiti görülen düzenekte pistona etki eden sıvı basıncı P, basınç kuvveti F'dir arkadaşlar. Piston bir konumundan iki konumuna getirildiği zaman, şimdi burada başlangıç için basınç kuvveti ağırlık kadar olacaktır. Basınç da buraya H dersem basınç birinci durum H D G kadar olacaktır. Ama piston bir konumundan yukarı getirilirse yükseklik H üssü kadar olur. Basınç kuvveti yeni durumda e, normal koşullarda ikinci durumdaki basınç ağırlıktan küçük olur. O zaman basınç kuvvetinin rahatlıkla azaldığını söyleyebiliriz. H üssü küçüktür H olduğu için arkadaşlar, dolayısıyla basınç üssü H üssü D G'den basınç üssü de azalacaktır. O halde doğru seçeneğimiz